Herhangi bir şeyi kısa sürede öğrenmek ve hayatta başarılı mı olmak istiyorsun? Öyleyse birazdan sana söyleyeceğim 3 şeyi yapmaya bir an önce başlaman gerekiyor. Bu söyleyeceklerimi yaparak her şeyi 2 kat hızlı öğrenebilirsin. Beynini daha hızlı hatırlaması, daha hızlı öğrenmesi ve hayatında istediğin her şeyde başarılı olmak için eğitebilirsin. Hızlı öğrendiğin için rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağlayabilirsin. Başarılı olabilmek için girdiden çok çıktıya odaklanmalısın. Bir şeyi öğrenmek istediğin zaman girdinin kalitesinin oldukça yüksek olduğundan emin olman gerekiyor. %100 dikkatini vermen gerekiyor. Öğrenimin kalitesini kontrol altına alman gerekiyor. Bugünlerde insanlar öğrenmeye çalışırken ne yapıyorlar? Çoklu görev. Peki sebebi ne? Şu anda elinde tuttuğun cihazlar mı? Cep telefonları sayesinde insanlar çoklu görev yapıyorlar. Düşünsene bir, kitap okuyorsun, hemen yanı başında da telefonun duruyor. Tam bir şeyler öğreniyor, anlamaya başlıyorsun ki bir anda telefonuna bildirim geliyor. Ne yaparsın? Tabii ki de direkt kontrol edersin. Kontrol ettiğinde ne olur? Hızını öldürmüş olursun. Girdinin kalitesini düşürürsün. Mesele şu. Girdinin kalitesi ve belleğinin kalitesi bir bilgiyi ne kadar iyi şekilde ve ne kadar uzun süre hatırlayabildiğini belirler. Benim önerim öğrenme aşamasında çoklu görev yerine tekli görev yapman. Aynı anda tek bir iş yap. İlk adım düşünmek. Bir şey öğrendikten sonra bir süre bekle. Ve ben bundan ne anladım? Bunu hayatımda nerede ve nasıl kullanabilirim diye sor kendine. Durup, düşünüp bu soruları kendinize sorduğunuzda öğrendiğiniz şey pekişmiş olur. Aksi takdirde her şeyi heba etmiş olursun. Düşündükten sonra diğer adım uygulama. İşte sihir burada başlıyor. Ancak maalesef ki çoğu kişi bu fırsatı kaçırıyor. Yeni şeyler öğreniyorlar, heyecanlanıyorlar, iyi hissediyorlar, ilham alıyorlar ve yeni başka şeyler öğrenmeye başlıyorlar. Uygulamaya koymadan öğrenme alışkanlığını sürdürdüğünde ne olur biliyor musun? Yeterlilik yanılsaması olur. Öğrendiğini hissedersin. Yeterli olduğunu hissedersin ancak bu yeterli değildir. Çünkü bunu hayatında uygulamaya koymadın. Yeni bir şey öğrendiğin zaman dur ve uygulamaya koyabileceğin alanları not almaya başla. Takvim üzerinde planla ve harekete geç. Çünkü kötü bir eylem hiç harekete geçmemekten daha iyidir. Son olarak paylaşmak.
Anlamanın en iyi yolu bunu öğretmektir. Bir şey öğrendiğinizde diğer insanlarla da paylaşın bunu. Öğrendiğin bir şeyi başkasına anlatırken o konu kafanda iyice pekişmiş olur. Böylece başarılı olmaya bir adım daha yaklaşırsın. Yeni bir şey öğrenmek için ne kadar zaman harcıyorsun? Düşünmeye, hayata geçirmeye ve paylaşmaya ne kadar zaman harcıyorsun? Bunları yaptığında istediğin her şeyi elde edebilirsin. Unutma, sen bunu hak ediyorsun.